Merhaba arkadaşlar, yepyeni gündem haberleriyle sizlerleyiz. Önceden kanalıma abone olursanız sevinirim. Sosyal medyanın en gözde isimlerinden olan Hande Erçel en çok konuşulan isimlerden olmuş ve T V ünlülerinde öne çıkan isim olan Hande Erçel'in birbirinden muhteşem resimlerini sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz ve devamının gelmesini bekliyorsanız lütfen bildirim butonlarını açın ki her zaman gibi yepyeni haberlerden anında haberdar olun. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki paylaşımla geri döneceğiz. Bizleri izleyin arkadaşlar. Hoşça kalın.